Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağım? Nasıl yani YouTube'a nasıl video yüklediğimi göstereceğim. Yok. Şimdi değil. Canlı yayının bildirimini açmanız lazım. Yani bizim bildirimlerimizi bildirim, bizim bildirimleri açmanız lazım. Tamam mı? Şimdi gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi kitaplığa geldiğiniz zaman videolarınız çıkıyor. Buraya geliyorsunuz. Burada şimdi video yükleme bir şey çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra buraya bastığınız zaman size şeye gönderiyor. Galeriye video yükleme yerine gönderiyor. Kaç tane videonuz varsa onu öyle yüklemeye gönderiyor. Ondan sonra geliyorsunuz. Bir tane video yükledim mi? Daha çok video yüklemek için şurada bir tane şurada bir tane artı işareti çıkıyor.
Korkuttun mu?
Buna basıyorsunuz. Burada canlı yayın başlat ve video yükle. Ona basıyorsunuz video yüklemek istiyorsanız. Burada istediğiniz kadar böyle video yükleyebiliyorsunuz. Benim videolarım bunlar. Şöyle göstereyim size. Yani
Sana
şöyle gösterdiğim gibi.
sana yazık. Senin kaçtı bir gece.
Sen niye arkada şarkı söylüyorsun?
Ne?
Sen niye arkada şarkı söylüyorsun? Yani böyle istedi istediğiniz videoyu böyle üstüne böyle geliyorsunuz.
Ama ben de oynayacağım.
O videonun üstüne böyle böyle tak diye tıklıyorsunuz. Onun altına işte başlığını falan yok, okuma yazmanız varsa direkt altına yaz, yazınızı yazıyorsunuz. Öyle öyle. Tamam mı arkadaşlar? Öyle altına da yazısına yazıyorsunuz. Ondan sonra yani öyle altına da yani öyle altına da istediğiniz başlığı yazıp sonra da orada bir tane mavi işareti var. Son renkine basıyorsunuz. Orada çocuklara özel mi, çocuklara özel değil yazıyor. Onun istediğiniz gibi seçiyorsunuz. Ondan sonra videonuz otuz dakikaysa e-postanızı falan bir şeyini, telefon numaranı, beni ara falan diye bir şey çıkıyor. otuz dakika yapmayın. Benim kadar kısa yapmanızı tercih edi- ediyorum size. Yani görüşmek üzere. Bay bay. Video sondu. Video videoyu kapatayım şimdi. Sonra yarınki videoda devam ederiz. Bay bay. Görüşürüz. Nice bro.